Türkiye artık yönetenlerin hiçbir şekilde yönetemedikleri ve ne yapacaklarını bilemedikleri yapmaya çalıştıkları, atmaya çalıştığı adımların aslında kendilerini ileriye değil daha da fazla geriye götürdüğü bir ülke haline gelmiş durumda ve Erdoğan'ın yaşadığı çaresizliğin bir başkasını birebir aynısı değil tabii ki bir başkasını Bahçeli'nin ve dolayısıyla MHP'nin de yaşadığını görüyoruz. Bu Cumhur İttifakı'nın daha önceki erken seçim tartışmalarında da onu bir şekilde söylemeye çalıştım. Yine dün Kemal'le olan yayınımızda da bu konunun üzerinden çok ciddi bir şekilde geçtik. Cumhur İttifakı'nın ömrünün de özellikle ekonomideki sorunların iyice derinleşmesi nedeniyle çok fazla sürmeyebileceğini de bir e, spekülasyon olarak not edeyim.